Mersin'in Merkez Akdeniz ilçesi Huzurkent Mahallesi'nde Adana-Mersin istikametine giden ve nereden geldiği öğrenilemeyen bir grup at, D-400 karayolunda adeta dört nala koşarak trafiği karıştırdı. Işıklarda bekleyen sürücüler atları görünce şaşkına dönerken, atlar araçların arasında karayolunda koşmaya devam etti. Bu sırada atlardan birini yakalayan vatandaşlar atı bağlayarak su verdi. Eyüp Can adlı şahıs bir grup atın yolun ortasında deliler gibi koştuğunu, arabaların arasında gittiğini, araçlara zarar vereceklerini söyledi.
Abi vallahi bilmiyorum, bir grup at komple koştular deli gibi yol ortasında. Bilmiyorum vallahi nereden geldiklerini de. Arma ezek anlayıp geçiyorlardı. Nereden geldiklerini kimse bilmiyor, nereye gittiklerini kimse bilmiyor. Yol ortası alt ettiler, mahvettiler arabaları artık ezeklerdi artık. Bilmiyoruz nereden geldi, öğrenilsin abi. Mahvediyor milleti eşyaları.
Mersin istikametine giden atların nereden geldiği merak konusu oldu.